Evet. otuz Temmuz devam. Kemal Paşa'dan Nizamettin Bey aldım dedi ama video çektirmek istemiyormuş. Arkadaş. Kendi bile göstermiyor balığı.
Çekelim gösterelim.
Hadi Murat sen de. Haydi bakalım rast gelsin.
Demin vuruyordu.
Geliyor mu?
Makinalardan ses gelsin.
Geliyor abi.
Demin vuruyordu.
Lida.
Lida.
Evet. Murat devam ediyor. Eda hadi sen de.
Kalacak kızım kalacak şimdi.
Şerefsizler yemler ufacık ufacık ya.
Frenliyorsun değil mi Eda? Babanın balığına takışmasın. Oo, iyi sallandık. Evet.
Mercan.
Mercan. Haydi bakalım rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.
Gelsin.